Herkese merhaba, Yavuz Bağcı ben. Projeksiyon ile çalışmak arkadaşlar önemli. Neden önemli? Şu açıdan önemli. Projeksiyon bir plan. Sonuçta bizim yaptığımız işte tüketim ağını inşa ederken tüketim ağını inşa etmek isteyen insanlar, bu ticareti ciddi bir şekilde inşa etmek isteyen insanlar olacak. Bunların önüne bir projeksiyonla gitmeniz önemli. Projeksiyonun içerisinde bu işi inşa ettiklerinde ne kadar zaman içerisinde ne kadar potansiyel gelire sahip olurlar. Aynı zaman içerisinde ne kadar potansiyel giderleri olacak. Bu yani gelir kalemleri de olmalı, bana sorarsanız eğer gider kalemleri de olmalı. Sonuçta hangi ticareti yaparsanız yapın, bir tarafta gelirleriniz olur, bir tarafta da giderleriniz olur. Kendinize bir plan yaparsınız. Dersiniz ki ben bu işi işte efendim 3 yılın sonunda toplamda şu kadar gelir elde etmiş olurum. Gider kalemlerim bunlardır. İşte masraflar, vergiler, şunlar bunlar vesaire. Onların hepsinin hesabını yaparsınız. Şeyde de bizim işimizde de yine bunu senaryo haline getirmek, yani projeksiyon haline getirmek son derece önemli. Kendiniz için oturun bunu bir projeksiyon haline getirin mesela. Bir sene sonunda potansiyel şeyim ne olur benim? Ya da atıyorum mesela ben genelde şöyle yapıyorum projeksiyonları. Diyorum ki <clears throat> ağırlıklı olarak online sunumları kullanıyoruz şu anda. Tabii ki saha sunumlarımız da var ama sunumu gösterdiğin kişi sayısını bir ay içerisinde 30 olarak alıyorum mesela, dikkate alıyorum. 30 sayısı iyi bir sayıdır. Yani gerçekten bir part-time'cı için de hatta yani full-time'cıların birçoğu için de iyi bir sayıdır. Sektörün belli yüzdeleri vardır, kapanış oranları vardır. Yani işi gösterdiğiniz, sunumu gösterdiğiniz her 100 kişide %15'i, yani 100 kişiden 15 kişi ya da 20 kişisi, genelde sektör ortalaması 20 diye geçer. Eğer temponuz yüksekse 20'nin de üzerine çıkar. Yani 20, 30, 40'lara kadar çıkabilir. Yüksek tempodaysanız eğer, yani yüksek enerji boyutundaysanız eğer. İşinizi 30 kişiye gösterdiğinizde benim senaryom genelde şudur. Yani atıyorum bir %15'i insanların evet der, hızlı karar vericisidir. Sunumu gördükten sonra tamam varım ben de der ve başlar. Her katılan yani iş ortağının yine sektör ortalaması %20 der. %20'si senin yaptığının aynısını yapar öngörüsünde bulunur. 30 sunum yaparak başladıysan bu ticarete senin yaptığının aynısını kopyalar öngörüsünde bulunur. Dolayısıyla 4'ü aynısını yapmaz. Kimisi daha yavaş gelir, kimisi bir şey yapmaz. Sadece kimisi sırf ürünü indirimli kullanmak için belki kendisine bir hesap açmıştır. Bu şekilde senaryoyu başlatırım ben ve ondan sonra aynı kopyalamayla ilerletirim. %20 kopyalamayla ilerletirim.
Genellikle ve sonuçta en sağ sütunda mutlaka şeyler çıkar. İşte birinci ay bunun karşılığında şu kadar gelir elde edersin. İkinci ay bunu kopyaladığında ilave bir aktif kişi daha, sen ikinci ay 30 sunumu yaparken yeni aktif kişi de yine 30 sunumu yapıyorsa, 30 sunumu gösteriyorsa eğer toplam 60 sunum. 60 sunumdan %15 kapanış oranıyla, kapanış oranı diyeyim ben ona. Aslında çok doğru bir kelime değil bu sektörde ama yani kişiler evet der. El sıkışma oranı diyelim biz ona, daha doğru olur. Yepyeni insanlar gelir. İşte toplam 60 kişi işi görmüştür. %15 yeni hesaplayın kaç kişi ederse. Ondan sonra her yeni katılanların içerisinde ya da toplam sayı içerisinde yeni aktifler ortaya çıkmaya başlar. Yenilerin içerisinde de ve bu şekilde önce eklemeyle başlayan işiniz daha sonra katlamayla devam eder. Bu senaryoyu 6-7 ay ilerlettiğinizde ciddi rakamlara ulaştığınızı görürsünüz. O toplam en sağ tarafta gelirler olur bende. Onu alırım ben mutlaka şeye, gelir, potansiyel gelir sütununa koyarım. Diğer tarafa da potansiyel giderleri koyarım. Potansiyel giderlerde ne vardır? Bir, yeni başlayan kişinin ilk başlangıç starter pack dediğimiz, yani başlangıç paketi ürün almıştır. Onun için ödemiş olduğu para. Atıyorum işte 500 lira, atıyorum 1000 lira, atıyorum 3000 lira, her neyse onu koyarım ben. Genellikle orta büyüklükteki paketlerden fiyatını koyarım genelde. Artı işte kullandığımız araçlar, artı ne bileyim işte bu kişi tüketim ağını inşa ederken gün içerisinde görüşmeleri olacak. Dışarıda işte çay içecek, kahve içecek vesaire. Günlük 20 lira da olabilir, 50 lira da olabilir. Ben 50 lira koydum. Biraz daha gelirler konusunda cimri davranırım genelde senaryo yaparken. Giderler konusunda biraz daha kötü senaryoyu düşünürüm. Yani daha fazla gider olabileceğini düşünürüm. 50 lira koyarım genelde potansiyel gidere. Ondan sonra başka ne gider kalemi vardır? Kamplar. 3 ayda bir yapılan kamplar. İşte onların belli bir bütçesi vardır. O bütçeyi de potansiyel giderlere mutlaka koyarım. Sonuçta ikisinin bir toplamı var. Gelirler toplamı ve giderler, potansiyel gelirler toplamı, potansiyel giderler toplamı. İkisini birbirinden çıkarttığınızda net rakamı, sayıyı şey yaparsınız. Gelir, net karı daha doğrusu görmüş olursunuz. Bu senaryoyu insanların önüne koyuyorum. Yani 7 senedir bunun üzerinde çalışıyorum. Bayağı bir geliştirdim. En son haline getirdim. Tavsiye ederim. Çalışın kendinize. Excel üzerinde falan bir basit bir plan yapabilirsiniz. Zaten birkaç tane rakamı değiştirdiğinizde diğer rakamlar da zaten otomatik olarak değişiyor. Dolayısıyla büyük kolaylık sağlıyor. İnsanların önüne bir plan da koyabiliyorsunuz dolayısıyla. Yani hiçbir zaman sadece gelir olarak düşünemezsiniz ticareti. Ticaretinizin mutlaka giderleri vardır. Network marketing için de böyledir. Yani tüketim ağınızı inşa ederken de böyledir. Mutlaka o da olmalıdır. Ben de yani hayatım boyunca hep doğrucu Davut'u oynadığım için burada da aynısını bunu uyguluyorum. İnsanlarla da bunu paylaşıyorum. Sonuçta oldukça da gerçekçi bir senaryo olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Dolayısıyla tavsiye ederim arkadaşlar. Üzerinde çalışın. Birçoğunuz kalkıp ya Yavuz Bey biraz bize de gönderir misiniz dosyayı vesaire diyorsunuz. Bence göndermeyeyim, hiç gerek yok. Eğer benim için de bir plan çalışır mısınız derseniz çalışalım. Ama dosya falan istemeyin benden. Çünkü dosyayı size gönderdiğimde o dosyayı daha sonra çöpe atıyorsunuz biliyorum. Üzerinde de çalışmıyorsunuz. Çünkü neden? Sizin değil o. Ama ben onu çok iyi bir şekilde sahiplenmiş durumdayım. Neden? O benim çocuğum gibi çünkü. Santim santim üzerine kafa patlattığım, geceli gündüzlü çalıştığım bir senaryo şeklidir o benim. O yüzden dolayı sahip çıkarım. Siz pek sahip çıkmıyorsunuz ona. O yüzden dolayı istemeyin. İsterseniz de göndermeyeceğim zaten. Ama ekran görüntülerini gönderirim. Yani sizin için plan çalışırım. Yardımcı olsun size. Siz de oturursunuz kendi senaryonuzu Excel üzerinde çalışırsınız. Bence böyle yapalım. Böylesi çok daha iyi. Öteki türlü çünkü insanlar sahiplenmiyor arkadaşlar. Yavuz Bağcı ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bu videonun faydalı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa paylaşmayı ihmal etmeyin. Onların da hayatına değer anlamında bir şey katmış oluruz belki. Ondan sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Efendime söyleyeyim, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Facebook sayfamı yine orayı da ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Nereden duruyordu bu video? Unutuyorum ikide bir. Şuradan herhalde kapatıyorum. Şöyle. Görüşürüz.